Oturacaksın, sakin karar verebilirsin. Kimse karar veremez. Anladın mı? Sadece sen.
Evet. Benim yerime herkes karar veriyor ama.
Hayır. Kimse karar vermiyor. Sen kendi kararını kendin vereceksin. Benim kararım bu.
Lan sana öyle kötü konuşan sokakta seni görünce fotoğraf çekilmek istiyor.
Evet.
Bilmiyor musun?
Evet.
Ya bu kadar ciddi alıyor.
Anladın mı? Evet. Biraz yayını kapatmak ister misin?
Yok iyiyim tamam alacağım ya.
Ne istermiştin ama?
Yayını kapatmak ister misin? <laughs> Ne istediğinizi her.
<laughs> Kulağım tıkanmış, bir şey duymuyorum ki.
Bitti.
Ne hele şükür bitti.
Bitti.
<laughs> Sonra
<laughs> Bitti kız.
Ben gidelim.
biz de bittik ya biz de.
Red Bull yok mu?
En son bir otuz beşlik devirdiğime neler olmuştu.
Mehmet dolaptan, dolaptan Red Bull getir.
Ben, ben, ben çok patavatsız bir insan oldum yani.
İyiyim vallahi Allah çarpsın. Sen geldin iyi oldu. <laughs>
<laughs> Her zaman olduğu gibi. <laughs> Tabii ki de iyi olacaksın.
İyiyim kuşum.
Kız ne kötü günler atlattık biz bunlar ne var?
He kız cezaevinden çıktım. Kız daha kötüsü ne olabilir ki?
Sen o, sen o e, vallahi en unutmayacağım günlerden biri.
En son gittiğim seni orada ağlarken bıraktık. Biz gelene kadar peki.
Evet. En son
Kız biz ne günler geçirdik kurban olayım.
Anılar dört bir
alacaksınız ama az kalmıştı.
Hayır aşkım
Peki.
başıma
dinlemeyeceksin ki.
<laughs>
bir de
<laughs> Dinlemeyeceksin.
Niye herkesin üstüne değil? İyi anladım.
Anladın mı?
kadar acı varken başıma
He.
Ana ya.
bir de seni.
<laughs> Dur böyle ay ay ay.
Yani benle sevgili olanları izlemeyin. Sadece beni izleyin. Sadece bana hediye atın. Tamam. Bir de şey, e, bir de sadece bana hediye atın.
Yapacağız.
Daha fazla da aramadım. Masum bir
Başıma bir de seni, seni sardım.
Karşı karşı.
Açıldı kapılar, dışarıda ben varım. İçimde adım adım yalnızlıklar. Yarımda kalsa yanına kalmaz pişmanlıklar.